Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz paket açılımını yapacağız. Ama arkadaşlar bugün e, erkek kardeşim e, seçecek paketleri. Şimdi başlayalım. Şimdi Among Us koleksiyonu hangisini seçiyorsun? Şu, ama Pikachu. Ha, Pikachu'nu seçti. Stitch koleksiyonundan şunu seç arkadaşlar. Ee, Coca-Cola koleksiyonu. <laughs> Evet. Black White koleksiyon. Evet, şunu seçti. Labubu koleksiyonunu seçmeyeceğiz. Seçmeyeceğiz. Çünkü <laughs> evet, alıştırma koleksiyonu. Ay, şunu arka şunu seç. Seçti. Ee, şunu en son tutacağız. Şimdi şuradan gözünü kapatarak seç. Biraz yavaş. Şöyle e, bir numaralı bal çıktı. Şöyle. Şimdi açacağımız paketleri yeniden bakalım. Şöyle. Şimdi defterimiz gelsin. Defterimiz geldi. Şimdi Coca-Cola koleksiyonundan başlayalım arkadaşlar. Şöyle iki numaralı çok şirin bir Coca-Cola çıktı. Şöyle. Şöyle. Şimdi ise alıştırma koleksiyonuna geçelim. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar, e, My Melody çıktı. Şöyle. iki numaralı. Şunu şuraya koyalım. Şöyle.
Şimdi Labubu koleksiyonundan e, ikinci stickerımızı çıkartalım. Böyle çok güzel bir Labubu çıktı arkadaşlar. Açalım. Bu bir numaralı. <clears throat> Kardeşim çok konuşuyor. <laughs> Şöyle. Şimdi ise Black White koleksiyonu. Şöyle Pikachu çıktı arkadaşlar. Elinde alma tutuyor. Eh, elma. <laughs> Üç numaralı. Şurası. Heh. Şimdi ise pişirme koleksiyonundan böyle bal çıkmıştı. Bir numaralı. Şuradan. Şöyle. Şimdi Stitch koleksiyonuna geçelim. Arkadaşlar, cevap paket çevirdim arkadaşlar, çok kötü oldu. Açalım. Bu ise iki numaralı. Şöyle. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar sticker <laughs> iki numaralı, bir dakika. Arkadaşlar ben bunu yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle oldu. Biraz, biraz kötü oldu. Ama yapabilmedim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ise Among Us koleksiyonuna geçelim. Kaç numaralı? Şurası. Bu beş numaralı arkadaşlar. Şurası. Şöyle arkadaşlar mor renk çok güzel bir Among Us karakteri çıktı. Video bu kadardı. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağ olun.